Hepinize merhaba arkadaşlar, ben MRBlue. Bugün Sizlerle League of Legends oynuyoruz arkadaşlar.
Ben de MRGreen.
Bugün mid Evelynn yapacağım. Oha ya. Ha, Urf modundayız bu arada.
Ben de Nunu.
Onunla. Evet, o da Kıvanç'ta Nunu bot oynayacak. Yeni gelen Urf modundayız. O yüzden Evelynn'i aldım zaten. Evelynn çok iyi oluyor yani Urf'ta. <clears throat> Videoyu biraz geç başlattığımın farkındayım. Bazı sorunlar ya oldu. Gene.
Teknik hata.
Ah, ha. Of, ne gıcık edici ya.
Ne vuruyor bunlar ya?
Yalnız bir dakika. Ya abi bir bekler misin Allah aşkına ya?
Şöyle.
Şu sesi bir kısacağım lütfen. Şöyle biraz kısayım sesini aynen. Benim sesim bastırılmışsa söverim videoda. Ya yapma yapma, vurma vurma. Ya.
Aha şu aç.
Hop hop hop. Tamam. Koç. Best flash. Holy shit. Ne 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 ne. Ah! Son anda, son anda.
Abi 10 can kaldı adamla ya.
Ben görünmez oldum.
Öyle. Hadi.
Şimdi alır mıyım ben bunu? Bence alırım. Güzel güzel güzel. Flash attı. Oo, onu yemeyeydim. Ve feeder bir bot. Oha ya. Bir base atayım hemen TP ile geri döneceğim. 5'e 1 ne oldu? Şu ilk şu itemi kasacağım.
Aha say.
Geçmiş olsun Clash, ne diyelim yani.
Hey. La. Vurma.
TP attı.
Öldüm.
Ya ne fitlediniz?
Ya alamadı.
Ya bağırma bağırma. Sakin ol.
Bağırmıyor. Adamım ya. Ben almadım.
Hay. Oğlum adam çok pis dürtüyor ya.
<coughs> Aha istediğim şey.
Yanına gitsem ben daha fazla düşeceğim.
Hop. Abi öf, çok kötü yedim onu. Al şunu. Ah be. Ne? Abi öf. Şu W'su zaten en çok gıcık edeni.
Oha lan, durmadan double atabiliyor.
Aynen. Oha! Tek attı. Ya yok öyle bir dünya ya. Çok vuruyor abi. Her bir de o menzilli yanına da giremiyorum ki adamın. Yanına girsem yine bir nebze alırım. Go. İyi bari skor toparlanmaya başlamış.
Aynen.
Benim görünmez. Şunu arkadan gelip alamam ya. Ultisi geldi. Ultisi var. Ama şöyle evet flash attırtabilirim. Güzel.
Hı. Flash attırsan ne yazar?
Olsun. Bir dakika bir dakikadır yani.
Flash flash.
Flash her zaman değerlidir.
Oğlum öl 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 öl. Ya öl öl ya.
Gördün mü?
Hı hı.
Adamın hayır onu demiyorum. Adamın flash'ı olmadığı için alabildim. Sen mi TP atıyorsun?
Hı hı.
Aha ben de geldim abi. Go Leon'a. Ya da ah be alamadım.
<coughs> Altı ya.
Ah siktir. Hadi hadi.
<coughs>
Oo. Hadi abi kule altı. Kule altı alırız. Abi çok kötüydüm. Çok kötüydüm. Hadi try hadi. Tamam. Hayır. Allah'ım ya. Üf, abi nasıl öldüm anlamadım ki ben. Kule nasıl vurdu ki bana ya? Oho malca öldüm. Sen ne yaptın? Ulti mi attın?
Hı hı. Tam 22 saniyede geliyor.
Ya Master ne yapıyorsun ya? Master.
<coughs>
Ya Master. Oha. Bir dakika bir dakika bir dakika. F klavyeye almış abi.
Ne oldu?
Lago lago garip garip şeyler aldı. Ya.
Harbici abi niye daldı ki o Vel'Koz çok pis. 4 tane. Ben bir tane kill bir tane asist aldım. Adam gitti orada 3 tane kill aldı ya. Şimdi adil mi bu? Değil.
Ya abi. Ya.
Ha, TP at yapacağım şey.
Hayır onu demiyorum. Ultiyi açtım. Hepsini yedi. Ama Vel'Koz'a gelince
Baksana tek atıyorum aslında adama. Hiçbir işe yaramayan Blue Buff'umu da aldım gene.
dur ya, ben şu öksürüğümü keseceğim.
Nasıl kesiyorsun öksürüğünü? As.
Doğal sprey. Bana kaç. Gel buraya. Gel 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 gel.
Hop abi.
Gel gel.
Ya oğlum gel işte ya. Ne yapayım? Oho. Try. Oğlum sen çok ulti atmayı bekleme abi. Ne yapayım? Ne kadar oraya kadar kaçayım?
Abi çalıya gelseydi.
Abi o kadar nasıl kaçayım? Gel işte dalalım.
Geri döndün sen.
Abi ne yapayım? Gel dal işte. Gel dedin geldim, sen de geri dönmedin. Gelmedin.
Oha.
Oğlum ne yapıyor şimdi? Hayır hocanla 5 kilo olan Vel'Koz'a niye dalma gereği duydun ki? Ha, hiçbir yerde totem de yok ki. Şimdi o kuleye TP atsam hiçbir şey değişmeyecek.
Buraya git kuşla. Totemin nereye attın?
Hiçbir yere.
Atsana. Tamam dur. At.
Yok ki totem. Ha attım attım pardon, şuradaki çime attım. Doğru.
Geliyormuş zaten benim.
Aha TP geldi. Kim o? Lux.
Bak. Oha 3 kişi.
Diana Lux. Hop no.
Kaç.
Ha. Yapacak bir şey yok abi ya.
Aynen.
Bir stun yedik.
Çok kötü onlar ya.
Abi try da try.
Ay try yok. Try'de iş.
Abi kaçsana.
İşte try'de iş yok.
Ya try niye hala dalıyorsun ki?
<coughs>
Çok saçma ya. Şurada totem yok mu hiçbir yerde? Yok. Abi Evelynn... Ay şu 3 kill almış halimle bile şu 7 kill Vel'Koz'u alabiliyorum ya. Of, Kıvanç bir yere gizli bir yere totem atarsan aslında. Ama Master geliyor, tamam boşver. Ben tapa gideceğim. O tapa ben aynen ben tapı tutacağım abi. Çünkü taptaki kule gidecek. Blitzcrank de geldi oraya.
Ya kenara kaçmadı ya.
Oo.
Yok abi ya, bu ev gider ya.
Çok kötü oynuyorlar.
<coughs> Aynen. Ben de çok kötü oynuyorum.
Oo, 3 kişi. 3 kişi gizli gizli gizli.
Abi try nereden alırsın ki yani? Daha Shaco alsaydı adam.
Abi hop <laughs> flash attım. Hop try güzel aslında abi.
Ha alamıyor.
Abi 20 saniyede bir ulti atıyorsun şimdi yani. Onu düşünürsen mantıklı. Düşünsene 20 saniyede bir ölümsüz hiddetini açıyorsun. Öldüm. Ölmedim. Za asiktir. Oha ya. Master master yapma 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 master yapma yapma ya. Ya abi. Abi çok mallar. Çok ciddi söylüyorum ya. Vel'Koz da kastı. Free kastı işte Vel'Koz. 9 kill aldı. Ne yapayım hala alabiliyorsam. Ya zaten sen de AFK kal ne diyeyim ya.
Çok vuruyor değil mi bu Vel'Koz? Girmeyeyim.
Vel'Koz mu? Aynen çok vuruyor. Ha bekle ben geliyorum abi. Sen istiyorsan bota TP at, ben alırım onu. Çünkü bu abi TP aynı. Oy. Oha tek. Hop. Yaklaştığım an alıyorum zaten. Tamam tamam. O 3 kişiler. 3 mü? Ah siktir. 3 ya da 4. Bakayım 3. Tek.
<coughs>
Ya abi artık kimse niye gelmiyor ya? Ya abi niye? Niye kimse gelmez? Ay niye? Niye hayır, niye seyirci gibi izliyorsunuz? Ya ben bu kadar da kastırılmaz ki ya. Şimdi bir şey diyeceğim, sonra bir şey olacak. Al artık. Sonraki şok oynayacağım. Onun da videosunu çekerim büyük ihtimalle. Bu kadar daha iyi bir video olsa iyi olur.
<coughs> Aa, geliyor.
İşe yaramaz bir takım ya. Sıfır tank zaten Kaan, senin tank gitmen lazım. Ama bence ilk item sen ne bileyim direkt Rabadon falan kassaydın. Ya da asırlık. Ya da
Ben asırlık kasacaktım. Çok işe yaramaz.
Luden'in hayır, bence Luden'in feryadı hiçbir işe yaramaz.
Yarıyor.
Yaramıyor.
Abi E atıyorum.
Bir işe yaramıyor bence.
Yani.
Çok saçma.
Abi try.
O Try İmtör Kulesi'ni aldı mı almadı mı? Almamış.
Tamam.
Olsun. Ya en azından bir işe yaramıyor da ittiriyor. O da bir şeydi.
Aynen.
Yani hiç Master'da falan zaten işi yok.
Aha, gel Berko.
Master öyle ulti açıp giriyor 4v1 sonra ölüyor. Adam gibi oynasa zaten Urf normalde tek atıyor. Urf'ta iyice tek atacak. Ama bak şimdi bak. Geldim abi şu kuleyi alak.
Sen miydin pardon. Biliyorum. Al sana.
Oo. Aldım değil mi?
Hı hı. Nerede Lux?
Burada. Orada ha belki olmuştu.
O çok kazma Q atıyor. Ha, kaçmadı.
Olsun da bir saniyede mana falan da gitmiyor.
Kaçmadı. Oha tek.
<laughs> Öldü. Ha, kaç.
Kanka büyü direnci mi çıkayım? Şey.
Hayır, hayır yapma.
Zırh mı? Zırh çık şey büyü direnci çıkıyor.
Ya of.
<coughs> Büyü direnci de.
Kaçamadım yana. Ne büyü direnci raşlı.
Şey yaptım valla.
O karşıda AD yok gibi tek şey var. Udyr.
Ruh gömleği.
Ama Udyr de çok pis AD kasmış. Aa, şunu mu al? Zhonya alacağım abi. Udyr'den de alacağım içeyim sonra Rabo'dan alırım.
<coughs>
Sonra içlik de yine falan işte.
Totem atmıyor ki. Zırh. Şurada şuna. Bir aldı mı?
Zed de öyle rastgele yalnız tuşlara bastı gibi abi.
Bana da öyle geldi. Bu ne yapıyor?
Şeye alacak. Ve Zed'i. Ama ya bir itemlara baksana. Flash. Ay ne?
Bu niye W basmıyor?
Flash. Of, tek yedi lan. Çok pis tek attı oğlum. Kıvanç kaç oğlum. Onlar bizi valla yani. Ha Blitz up kasıyormuş. Abi sen sonraki el Blitzcrank oynasana ya. Tek atarsın. Oğlum öyle ama baksana. Adam AP oynuyor tek atıyor.
Ben Thresh oynamak.
E sende Thresh var mı ki?
Beni yok.
E
Dur, hayır. Bozulma.
neden bozdun? Sen milyonlara ulti falan atsana.
Öyle yapacağım. Yalnız Blitz oraya geliyor.
Ya tek yedi try zaten. Ne yap? Oo. Oh. Abi bizim takım çok mal ya. Çok gerizekalı gibi oynuyorlar.
Çünkü öyle mi? Ah be alamadım.
Hadi abi herkes gelsin şuraya.
Geliyorum.
Kase'nin iyi bir ultine eğer iyi damage'in varsa tek atarız.
Adamlar nerede?
Bak iyi bir ultine tek.
Var ya.
Welcome. Abi çok yanlış girdiniz ya.
Oha!
Abi şu şeye hexet atmamış. Abi çok yanlış girdiniz ya.
<coughs> Aynen.
Abi kapı böyle salak gibi girdiler böyle Blitzcrank'e. Ulan şu Vel'Koz var ya, şu Vel'Koz'a dalacaklar, sonra Blitzcrank'e dalıp birden Leona'ya dönüyorlar falan. Leona'ya alıyorlar. Try'de oynayabilseydi çok hop olacaktı.
<coughs> Aynen. Ben oynayamıyorum.
<laughs> 8 kill almış oğlum, öyle deme. Benden çok kill almış.
Hepsini benden aldı oğlum. Adama kaç tane E atıyorum. Sonra gidiyor bir E atıyor. O da ölüyor.
Orada totem yoksa sanırım yok. Askı TP. Helal lan, aldı. Ama oradaki kim? O kim o? Oha, Leona'ymış. Oo. Lux.
Kanka sandviç yapalım onları.
Haydi.
Cins rengi. Aha. TP geldi. Vel'Koz.
Abi ben de çok pis flash attım var ya, üstüme attı diye. Çok malca bir flash attım.
Yürü. Hı.
Allah hiç giremem oraya.
Oha.
Bak dedim ben girmeyeyim.
Ölmedi. Al onu.
Alamam oğlum, nasıl alayım? Kaç kişi var orada görüyor musun?
Aynen. Ah.
Ece beni gizler.
Ya en fazla <coughs> 1100, 1125 artı 700 83 vuruyor ultiyle. Tamam.
O Vel'Koz tek mi?
Evet tek yer o ya. Benden 3 Q'ya gidiyor. 3 E yapalım.
3 Q'ya 10 Q'ya atamıyorsun ki.
<coughs> Keşke yapsak ben.
<laughs> Ya oğlum o zaman herkes Nunu oynar ya. Çok pis o.
Aha. Şey Baron gitti.
Baron Malzet'te bekliyor. Aa, Baron'u alsınlar ha. <laughs> Öyle bekliyor.
Totem totem.
Attım.
Bana çok.
Oho. Ho tek. Gel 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 Leona'ya. Sen git, ben şunu alıp geliyorum canım dostum. Tamam. Ultim var. Onun da baronunu aldık mı bir tek Blitzcrank'te baron kalıyor. Tamam sen kaçırt oradan. Hah. Bana mı nereden aynen. Easy. Bu adam alır var ya beni.
Sıfır demek. Al hadi. Ya. Ah! Ha, TP!
Kaç!
TP! Kim o? Kim o? Lux! Kaç! Tek ultiye GG! Bir ultiye GG! Kıvanç hiç vuramadın yalnız ha.
Evet çünkü şey vardı ben şey.
O zaman niye attın ki? Ah siktir. Ah fuck.
Senin
<laughs> Ah be, alamamışım. Aldım sandım.
için kendimi feda ettim.
Etmeseydi.
Sen kaç. O bana yeter.
Bir dakika abi, telefon çalıyor.
Aldı. <coughs> Wow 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 haram. Wow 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 haram. Evet arkadaşlar, bir de şu an introlarımız hazır. Ama yani bizimki hazır ama ortak olan 3 tane intro olacak toplam. Bir dakika. <coughs> Toplam 3 tane olacak. Biri sadece benim olduğum videolarda tek başıma. Diğeri sadece Berk'in olduğu. Biri de ikimizin ortak olduğu bu video gibi olduğu videolarda olacak. Şöyle ikisi hazır.
Geldim.
Sonuncuyu bekliyoruz. <coughs> Geliyor.
Oha, oyunum kastı.
Gezgin aldım.
Oh.
Baş.
Abi ben sadece XP için blue alıyorum. Az biz hiç direkt almadık diyecektim de bir kere almışız.
Ben aldım. Ben aldım. Ben aldım.
Ama basic attack diğerine Q atıyorum var ya. Aa siktir. Kaç. No. Low. Kıvanç totem attım. Gerçi dibimdeymiş.
Ben buradayım.
<laughs> Aa, Leona. Ama Leona hiç vuramayız ki Leona ya. Bence en iyisi kaç abi.
Aynen.
Of, tam stun'ını yedim.
Oha.
Kaç.
Kaç. Ben seni hızlandırdım.
Kaç kaç. Şunu alayım canım. Kaç.
Kaç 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 kaç. Kaç.
Kaç ulti var mı? Şuraya girsek acaba alabilir miyiz? Totem.
Gel. Oha!
Abi.
<coughs> Sandviç yaptılar.
Malca yanlış yere kaçtı. Ben niye Zhonya basıyorum ki ve
Ben basamadım.
ben biraz.
Oha ya, en almışlar bir de. Leona 0 damage yiyor ya.
Abi adam hayvan gibi de şey kasmış. Ne yapmış?
Kule bile vuramıyor.
Bak trench var.
Uhu. Güzel. Güzel ölüm Try.
Ulti bile açmadım.
<coughs> Aha Master. Hadi Master. Poppy Master.
Master hiçbir şey yapamaz oğlum.
Oha.
Hepsi malca dalıyor şu an. Tek tek ölüyorlar. Gene maçı satıyorlar. Hadi gel Kıvanç, bekle beni. Geldim abi. Adam ölmüş.
Zoe'ye basamadım. O kadar tıkladım bir de. Hadi ver. Al. Al hepsini. Al Q Q Q Q. Q Q Q Q. Penta penta. Q Q penta. Q Q Q. 4.
Penta salmaz ki.
Penta please.
Salmaz abi zaten. Şu an hiç bana yakın da değil. Boş ver.
Video.
Bak. Şu an base'de bekliyor. Böyle gitti zaten penta süresi.
Abi. Udyr iki tane mahvolmuş çıkmış.
Beyinsiz. Hiçbir işe yaramayacak ki. Aa bak şimdi orada bak 4 vs 1'de adam gibi quadra almışım. Ver işte. Her insanlık yapıp da versen ne olur ki yani. Zaten maçı kaybetmişiz. Ha, bazıları çıkıyor onlar eyvallah adamlar da bazıları daha böyle ibnelik yapıp bir de Kıvanç Base Kıvanç bitti abi maç.
Hı. Nereye ışınlanacağım?
Bitti ki maç.
Yani
Neyse ya. Yapacak bir şey yok. Abi Penta alsaydım. Neyse evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Düşüncelerinizi yorum kısmında, beğenip beğenmediğinizi o kısımda anladınız siz. Ve kanalımızı beğendiyseniz aynen kanalımıza da beğendiyseniz aynen abone olabilirsiniz.
beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. İsterseniz de abone olun.
Görüşürüz.